Evet arkadaşlar, Kayseri'den sevgiler, selamlar. Herkese kucak dolusu sevgiler. Uzun zaman oldu. Video çekemedik. Kameranın karşısına geçemedik bir türlü. Maalesef başımızdan üzücü bir olay geçti. Canımız sıkıldı, moralimiz bozuldu ama canımız sağ olsun. Tekrardan Allah nasip ederse eski günlere dönmek için uğraşacağız arkadaşlar. Gelince her şey üst üste geliyor. Hepsinden tek tek bahsedeceğim. Biz malı çarptırdık arkadaşlar. Elimizde bir 4 tane mal kaldı kurbanlık. Bunları satacağız Allah nasip ederse. 4 tane kurbanlık kuzumuz kaldı arkadaşlar. Başka da hiçbir şeyimiz yok artık. 30-35 tane hayvanı sürekli ticaret yaptığım bir arkadaşa verdim. Uygun da fiyatlı verdim. Hani fiyatını aldanıp aman kar ettik demedik. Toplu içerisinde ufak kuzularım vardı biliyorsunuz hepiniz. Bu kuzuları da değerinde gitti. İnancınız olsun yani. 35 koyunu biz tuttuk. 140 bin liraya verdik. İçinde kuzular falan da vardı biliyorsunuz. İzleyenler, takip edenler bilir. 140 bin liraya verdik. 35 bin lira para aldık. Geriye kalan 105 bini yarın atarım dedi. Tamam dedik, gönderdik. Yani buna da mal veriyordum ara ara. Yani 3-4 parti mal verdik. Parasında bir sorun yaşamadık. Sıkıntı görmedik. Çünkü niye görmedik? Peşin para çalıştı bizimle. Dostluğumuzu, samimiyetimizi kazandı. Ve biz hayvanlarımızı bu arkadaşa yarın parasını atarız dedi. Biz de verdik. Verdikten sonra bu hayvanları aldı götürdü. Bir gün geçti aradan, telefonuna ulaşamadım. 2 gün oldu, telefonuna ulaşamadım. Evin adresini de bilmiyorum. Sadece yeri, yaşadığı şehri biliyorum, Sivas'ta. Geri kalan hiçbir şey yok. Elimize almış olduğumuz 35 milyar liradan bir de eski koyunumuzdan şu ortadaki yünlü kaldı. Diğer 3 taneyi de satın aldık arkadaşlar <laughs> elimizdeki paradan. Tabi süreç şöyle oldu. Biz parayı aldık 35 milyar lirayı. Sağ sol yemci, arkadaş çevresi, olan borcumuz varsa onlar, eve alışveriş falan derken bizim biradere bir miktar para verdik falan filan. Elimizde 15, 16, 20 milyar lira bir para kaldı. Ondan sonra biz bunları da aldık sonradan ki 3 hafta falan oldu bunları da alalı. 2 hafta oldu. 4'er milyar liraya ben aldım bunları. Satarız umuduyla Kurban Bayramı'na. Bir tane de kendimden kalan, onu da sattım diye bekletiyorum. Onun da müşterisi aradı. Dedi abi biz hani kayınbabamla görüştük. Bize büyükbaş hayvan hissesine koyacak. Bunu şey yapma dedi. İyi ki de bu malı ayırdım yani ben bir tanesini. Ondan sonra Mal gitti. Arıyoruz soruyoruz, telefonlara bakan yok. Duyduk ki bu böyle 3-4 parti alırmış malı peşin para. Ondan sonra kayıplara karışırmış. Böylelikle biz malı çarptırmış olduk yani. Başımızdan böyle bir iş geçti. Canımız da sıkıldı. Moralimiz de bozuldu. Neyse toparlarız dedik. O araya ev sahibi oğlana vereceğim ben dedi. Evi boşalt. Şimdi Kurban Bayramı'na kadar buradayız. Kurban Bayramı'ndan sonra ev bakıyorum arkadaşlar. Eğer videoda Kayseri ve civarında, yani Kayseri'de olmak şartıyla müstakil ev, hayvan besleyeceğim ufak çaplı bir yer varsa bilgi verirseniz sevinirim. Yani bir de bir ev belası çıktı başımıza. Allah kimseyi yersiz yüzsüz etmesin. Hani kirayı verdik, burada oturduk. Dışarı tarafa bir sürü masraf ettik. Ahır yaptırdık. Derken biz kendimizi topladığımıza inanıyorduk tam. Bir dinsiz imansız geldi, malımızı elimizden aldı gitti. 35 milyar liraya 35 tane hayvan vermiş olduk. Yani tanesi 1 milyar liraya geldi. Neyse. Onu da geç. Yani ben inanmıyorum, inanamıyorum. Böyle olması gerektiğini hiç düşünmüyorum. Biz de mal aldık. Biliyorsunuz borçlandık aldık. İlk getirdiğim bundan önce partideki hayvanları, o kışın beslediğimiz kuzularını aldığımız koyunları ben borç aldım. Borcunu ödeyene kadar gece gündüz çalıştık, geldik koyun yaydık, gittik hayvan baktık, geldik koyun yaydık derken borcunu bitirdik. Ya borç yiğidin kamçısıdır. Utanılacak, sıkınılacak bir durum yok. Bana dese ki arkadaş başımda iş var, ben çarpıldım, ben iyi durumda değilim, malın parasını şu gün vereyim de diyen yok. Ulaşamıyoruz. Ha denk getiririm. Allah büyük, bir yerde illaki düşmez kalkmaz bir Allah, yüz yüze geliriz. O zaman olacakları o düşünsün. Yani hiç böyle şeyler olsun istemezdim. Ama lakin maalesef yani yapmam demeyecek kimse. Olmaz demeyecek. Bu ticaret işi. Biz de ticarete iyi kötü alıştığımızı, bildiğimizi zannediyorduk ama meğerse yani ticaret yapmak bambaşka bir şey, insanları tanımak bambaşka bir şey. Yani verirken de dedim ki kendi kendime, lan vermesem mi acaba, yani yarın gel al desem ayıp olur diye, inanır mısınız? Malı kendim ihtiyat ettim, verdim. Usulüme gelmedi. Adam dedim 3-4 parti mal verdik. Bu adam bize sıkıntı yapmaz.
Bu sebepten dolayı da videolar gelmiyor. Yeni bir eve yerleşip yeni bir düzen kurana kadar da video çekemem. Neyin videosunu çekeceğim? Yani 4 tane kurbanlık kaldı elimde. 5'er milyara gitse 20 milyar sermayemiz var. Üstüne de çalışıyorum. Tekrardan işe başladım. Yani bir iki hafta falan oldu işe başlayalı. Geçen ayın 31'iydi işte, oradan hesap için arkadaşlar kaç gün olduysa. Odur budur işte işe gidip geliyoruz. Ufak tefek emeğimizin karşılığını tekrardan çalışarak alırsak koyun olacak, kuzu olacağız. Yani bir şekilde alıp toplamaya çalışacağız tekrardan kendimizi. Ya toplarım ben. Arayan arkadaşlar var. Allah razı olsun hepsinden. Yani beni tanıyıp bilip ticaret yaptığım komşum, arkadaşlarım hepsi de gel 3-5 koyun biz vereceğiz. Sorun değil, ne zaman istiyorsan o zaman öde diyen insanlar oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Hani 2-3 koyun veririz gel. Hani bizim 100-150 hayvanımız var. 8-10 tane götür sen ödersin diyorlar. Ha ben öderim. Niye öderim? Ben Allah korkusu var bizde. Ama benim ikinci çocuğum doğacak. Allah'tan korkmazlar, kullardan utanmazlar. Hadi benim rızkımı yedin, o doğmamış çocuğun vebalini nasıl ödeyeceksin? O rızkı nasıl vereceksin? Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Canım sıkkın, moralim bozuk. Ahırın kapısından içeriye giriyorum. 4 tane kuzu var. Bugünümüze şükürler olsun. Yine de şükürler olsun. Hata kendim ettim, kendim buldum diyeceğim. Yani yapacak hiçbir şey yok. Giden gitti, geriye de gelmiyor. Ama şöyle bir durum var. Biz ne de olsa sıfırdan geldik. Bu görmüş olduğunuz küçük ahırda ne hayvanlar doğdu, ne hayvanlar geldi, ne hayvanlar geçti. Tekrardan nasip olursa bu kadar bir yer, bundan biraz daha, bir bu kadar daha büyük bir yer olsun. Yani 10-15 tane kuzu bakacağım. Sadece kuzu, anaç doğumu olmayacak. Etlendirip kestireceğim, etlendirip kestireceğim. Aynı zamanda biz şöyle de yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu sermaye olarak elimde büyüsün. Yani 15-20 tane kuzu içeride sürekli bakıldığı zaman kar vermez ama en azından şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Kumbara misali tekrardan yükselişimize ve çoğalışımıza, paramızın bir arada duruşuna sebep olur. Bunları büyütüp satıp veya kestirip döndürmek istiyorum. Eğer kısmet nasip olur ise bu şekilde yapmak taraftarıyım. Yani 3'er aylık aralıklarla 15-20 kuzu yetiştireyim diyorum. Satayım, kestireyim 15-20 kuzu. Yani bu 20 olur, 25 olur, 30 olur artık. O, kar mı ederiz, zarar mı ederiz? Onu da aslında pek yani kar, zarar etmez. Ama ana kafa kafaya, ana para elimizde sabit kalırsa sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Bu şekilde olursa şayet böyle olacak. Yapacak hiçbir şey yok. Hepinizden, abone olanlardan Allah razı olsun. Videomuzu izlediniz, beğendiniz. Biz de böyle olsun istemezdik. Ne hayallerimiz vardı. Yavaş yavaş ayaklanmıştık. Hayvan sayımız çoğalmıştı. Kendi çapımıza göre böyle ne bileyim işte şunu yaparız, böyle yaparız diyorduk ama nasip böyleymiş. Kısmet böyleymiş, bu kadarmış. Hani tekrardan ayağa kalkarım. Buna eminim. Ama bizi 1,5-2 sene geriye atar. Yani ev bulmak ayrı bir dert. İnanın şu koyunların gittiğine fazla üzülmüyorum ama bir ev bulup da içerisine başımı sokacağım böyle güzel temiz bir ev lazım. Yani 4-5 kuzu, 10 kuzu, 15 kuzu neyse bakabileceğim bir ev lazım. Yerim mevki olarak çok güzeldi. İşe, servisime çok yakındı. Ama nasip kısmet böyleymiş. Bir de ev telaşesi başladı. Zaten para kalmadı artık bu dört kuzudan başka. Binaya geçsem ben duramam. Patlar çatlarım. Ölürüm. Ama diyorum ya hani böyle olacakmış. Kendi hatamı diyeyim artık. Yani malımıza haram kattık desek. Ben aldığım malın fazlasıyla parasını, mazot parasına kadar ödedim. Orada küçük çocuk, aldığım yerde küçük çocuk varsa elinin harçlığına kadar verdim. Neyse 50-100 lira. Ama sade benim başıma gelmedi. Herkes bu dertten müzdarip. Bir iki parti mal alıyorlar, güvendiriyorlar. Ortaya hatır koydukları zaman biz de köylü adamız. İnanıyoruz, güveniyoruz, veriyoruz malımızı ama ya durumlar böyle arkadaşlar. Olmaması gereken şeyler oluyor. Güveniyoruz, aldanıyoruz yani bir şekilde. Nasip kısmet diyelim artık arkadaşlar. Nasip kısmet. Videoda bu kadar olsun. Zaten söylenecek bir şey yok. Olanı da anlattım. Herkes Allah'a emanet olsun. Diğer videolarda inşallah bir ev bulur başımızı sokarız da yine böyle ufak tefek de olsa yaparız. Umarım öyle olur, güzel olur. Hayırlısı Allah'tan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.